Konuşmadan önce gazeteci Muharrem İnaç aramızda şu an. Kendisini alacağım. Sesli olarak bağlanacak. O kişi, onunla da bir Nevzat İbrahim Bahtiyar'la görüşmelerini en azından bir soralım. Orayı netleştirelim. Sonrasında devam edelim. Hemen alıyorum. Sesimizi alıyor musunuz Muharrem?
Sesim geliyor mu? Merhaba, iyi yayınlar.
İyi yayınlar.
Evet, iyi yayınlar, hoş geldin. Şimdi başlayalım istersen. Sen Batman'da mısın şu an?
Ben Siirt'teyim. Dün Batman'daydım. Kayyum olaylarını takip ediyordum. Tekrar bugün Siirt'e geldim. Belki yarın tekrar Diyarbakır yapabilirim.
Evet, bölgede de bayağı hem aktifsiniz hem de bayağı sıcak gelişmeler oluyor. Durmadan <laughs> yeni gelişmelerle Türkiye bizi her gün yeni sürprizlere uyandırıyor. İktidar sağ olsun. Şimdi şeyi soracağım Muharrem. Şimdi sen İbrahim'i geçen gün bir Space yayınına konuk ettin ve İbrahim Bahtiyar'la da çok detaylı konuştun. Tabii soru soru ilerleyeceğiz ama benim en çok merak ettiğim şeylerden biri, dün bir kısmını biz ekranlarımızda yayınladık. Fakat şunu sormak istiyorum. İbrahim Bahtiyar şunu söyledi çünkü Enes'i tanıyor ve Enes'le ilgili de yani top atsan uyanmaz gibi bir cümle kullanmıştı. Çok ağır uykuya daldığını. Fakat şunu söylememişti. Benim çok merak ettiğim bir soru ve cevabını da çok merak ediyorum. Enes nasıl biri karakter olarak? Yani böyle kendini ara ara ısırıp kendini böyle yumruklayan biri mi?
Enes, yok öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Enes çok sakin bir insan. Hatta Güran ailesinden en sakin insanlardan bir tanesini diyebiliriz. Hani köydekiler hepsi de aynı şekilde. Bunu dile getiriyorlar zaten. Enes çok sakin. Hatta biz işte zararlı maddeler kullanıyor mu, kullanmıyor, kullanmıyor mu dediğimiz zaman da kesinlikle zararlı madde dedi kullanmıyor. Sakin bir insan hiçbir zaman da şimdiye kadar ben görmemişim elini ısırmış. Yani diyor ben buna şahit olmamışım. Çünkü yakından tanıdığı için İbrahim de Ferhat da yakından tanıdığı için hiçbir şekilde bunu diyor.
Evet, yani peki bu yalanlara...
Hiçbir şekilde biz böyle işte kendini kesiyor falan filan ya da elini ısırıyor falan filan dememişler yani. Şimdi ben onun konuştuğunu size aktarsam daha iyi olur. Aynı bu şekilde.
Evet, peki İbrahim Bahtiyar şey de söyledi. Tehditler almadığını altını defalarca çiziyordu. İşte ben tehdit almadım, hiç bizi tehdit etmediler şimdiye kadar, Güranlar falan söyledi ama Güranlar o hariç herkes daha tehdit etmiş.
Zaten doğrudur. Bak biz de tehdit edildik gelişlerde zaten takip ettiğiniz kadarıyla. Artı üstüne ben bunu aile bireyleri hepsiyle görüştüm aslında. Bahtiyar ailenin bireylerin hemen hemen hepsiyle görüştüm. Görüşmediğim kimse kalmadı. Ben öyle tahmin ediyorum. Kalmışsa da bir iki kişidir. Bunu söylüyorlar. Hiçbir şekilde biz tehdit edilmedik. Zaten diyor onların köyüyle bizim köyün arasında 3 kilometre var. Yani tehdit edilsek her türlü tehdit edebilirler.
Çünkü kalabalık bir ailedirler. Ki biz onlar kadar kalabalık da değiliz. Yani bizi taş patlatsanız, taş patlatsanız 15-20 erkek var yani sülalede. Bunu da dile getiriyorlar.
Peki şeyi sorayım, yani sen de bölgede yaşayan birisin. Bölgede böyle bir şey olsa hani işte diyelim ki Nevzat gerçekten Narin'i öldürdü ve onlar onun ailesini bu kadar rahat bırakır mıydı yani böyle bir olayda?
Ya ben konuyu şöyle özetleyeyim ben size. Şimdi Nevzat Bahtiyar ben yaklaşık hemen hemen bir ayda ben araştırıyorum. Üzerinde de çok geniş çaplı araştırma yapıyorum. Hatta Türkiye'de ilk kez Ferhat bana konuştu. Takip ettiğiniz kadarıyla Ferhat ilk kez Bahtiyar ailesi bana konuştu.
Evet.
Ve ben ikna edebildim onları. Ondan sonra A Haber aldı. Ondan sonra tekrar İbrahim'le görüştük. İbrahim dedi ki ben yine sana konuşurum. Sağ olsun bana konuştular. Ben şunu size söyleyebilirim. Yani Nevzat Bahtiyar değil Narin'in saçına zarar verse, Salim Güran'ın, Arif Güran'ın tavuğuna dahi zarar veremez. Tavuk. Tavuk ya.
Peki ben bir soru sorabilir miyim?
Veremez yani. Yani verse onun yedi sülalesini yok ederler. Yani Diyarbakır gibi bir yerde. Altını çizerek söylüyorum. Yok ederler yani.
Biz de bunu aynı...
Yani çünkü 15-20 kişi bir ailesin. Senin sülalen var. Artı arkan sağlamdır. Yani milletvekilleriyle aran çok çok iyidir. Bu olaylar olmadan önce de milletvekilleriyle arası çok iyiydi. İsim vermek istemiyorum ama gerçekten de öyledir. Yani bugün Nevzat Bahtiyar'ın sadece üzerine gerçekten de aile bireyleri bunu diyor. Diyor ki biz kesinlikle biz demiyoruz bizim babamız suçsuzdur. Suçludur. Bunu diyorlar. Altını çizerek söylüyorlar. Suçludur diyor ya. Ama öldürmemiş. Tehdit edilerek götürülmüş oraya. Bunu da altını çiziyorlar yani. Aile bireyleri hepsi bu noktada görüşüyorlar zaten.
Peki Muharrem Bey, bir şey sorabilir miyim ben? Aileyi tanıyorsunuz. Sizce Nevzat Bahtiyar'ın cezaevi psikolojisinin aileye yansıttığı bir durumu var mı bu durumda? Hiç ailesiyle görüştüğü zaman burada darlanıyorum.
Tabii tabii mesela ailesiyle görüşüyor. Ben
Kendine zarar verme durumu var mı? Yani sorabileceğim soru Nevzat Bahtiyar'ın işte cezaevinde kendine zarar verme durumu var mı? Hani aileyle görüştüyseniz, hani aileyi de tanıyorsunuz, yakınsınız. Bu arada Diyarbakır'a beklerim muhakkak.
tabii tabii. Ben açıklayayım.
Bir durum var mı?
Ben onunla da görüştüm. Ben bunu sorayım, ondan sonra diğer sorunuza geçeyim. Ben görüştüm kendisiyle, bu konu hakkında da görüştüm. Dün de görüştüm. Yaklaşık 2 saat, 2,5 saat görüştüm bu konu hakkında. Diyor ki benim babam mesela bizi aradığı zaman da hiçbir zaman da hani diyor şükredim. Demek ki benim başıma böyle bir şey gelecekmiş ki olmuş. Şükredin. Yani kendine böyle bir zarar verecek psikolojisine falan girmemiş. Bunu da dile getirdiler. Hani devamlı aradığı zaman bize diyor işte namazınızı kılın, dua edin bana yeter. Aile bireyleriyle görüşmesi bu şekildedir. Bize anlatılan yani
Evet, bu önemli bir bilgi. Ondan ötürü sordum. Çünkü biliyorsunuz Güran ailesinden bahsediyoruz.
Yok, bize anlattı.
Gayet zengin bir aile, suçunu yapmak için her şeyi yapabilecek potansiyelde bir aileden bahsediyoruz.
Hatta ben doğrudur.
Ondan dolayı sordum. En azından aileyle görüştüğünüz zaman hani ailenin, Nevzat Bahtiyar'ın aileye bu denli bir söylemi var mı yok mu diye bunu teyit etmemiz gerekiyordu. Ondan ötürü teşekkür ediyorum.
Şimdi şunu da sormak istiyorum.
Yok, zarar verme durumu yok ama bunu dile getiriyor devamlı. Diyor ki hani aile bireyleri hepsiyle de görüştüğü zaman işte eşiyle falan görüştüğü zaman diyor ki aklım hep cezaevinde sizde. Hani aklım hep sizde. Yani size zarar verecekler mi, vermeyecekler mi? İşte ne yapıyorsunuz dışarıda, ne yapmıyorsunuz dışarıda? Bu sorular hep yöneltiliyorlar. İkili diyalog halinde görüşüyorlar bu şekilde.
Şimdi şunu da sormak istiyorum Muharrem. Şimdi bir iddia vardı. Dediler ki aslında Nevzat zaten şiddete meyilli bir adam. Daha önce karısına çok fazla şiddet uygulamış ve karısı defalarca evden kaçmış. Ondan da boşanmak için bazı nedenleri vardı. İşte boşanmak istediğini, ondan kurtulmak istediğini falan söylediği de iddia ediliyordu. Ama diğer taraftan da İbrahim yayına bağlandı. İbrahim dedi ki babam bu yaşıma kadar bana bir tokat bile atmadı. Asla incitmez kimseyi falan dedi. Hangi karakter?
Ben şimdi ben şöyle anlatayım. Ben aile bireyleriyle hepsiyle teker tek görüştüm. Hemen hemen teker teker hepsiyle görüştüm. Yani ben bunu söyleyeyim size. Yani değil annesi, ablası ya da gelinleri ya da Ferhat, İbrahim bir fis böyle bunu annesinin ağzından size söylüyorum. Diyor kaç yıldır evliyim. Benim kocam kimseye bir fiske dahi vurmamış. Ben bir bardak su istiyorum. O gidip o bir bardak suyu o köyden alıp getiriyor eve. Diyor böyle bir insan nasıl bana bir tokat vurur? Bunu da dile getiriyor yani. Diyor ki mesela küçük kardeşi açık açık şimdi bunun bir tane kardeşi vardı. Küçük kardeşi vardı. Tamam mı? Bu işte bu adı nedir? Bu işte kaçmış falan filan. O hikaye üzerinden gittikleri için ben o hikayenin meselesini, asıl meselesini size anlatayım şimdi. Açıklık getireyim. Şimdi bunlar galiba Güran ailesinden bunlara bir tane kız alıp verme olacakmış.
Tabii.
Bunun Nevzat Bahtiyar'ın da gönlü yokmuş açıkçası. Yani şimdi Güneydoğu Anadolu bölgesindeki bazı babalarım örnek veriyorum. İşte diyor ki benim gözüm tutmadı ya da ben vermek istemiyorum, vermiyor. Ama bu ikisi de birbirini de çok seviyormuş. Çok sevdikleri için nişan yapmışlar. Sonra bu nişanı atmışlar bir şekilde. Nişanı attıktan sonra kız demiş ki böyle olmuyor. Kalkmış sevdiğini artık tekrar kaçmış. Sonra evlenmişler. Bu durum bu yani. Öyle taciz, maciz, tecavüz falan yok yani.
Yani bu ev basma Salim'le beraber
Durum bu yani.
Silah çek.
Yok yok, böyle bir şey yok. Durum bu yani. Yani benim şu anki anlattığım bu kız olayı, durum bu. Altını çizerek söylüyorum. Durum bu. Aile fertlerinin hepsiyle de görüştüm. Hani bana anlatılan bu. Yine söylüyorum. Hani yine tekrarlıyorum. Söylüyorlar ki bu iki kişi işte Güranlardan galiba biri bunu seviyor. Bunun kızını seviyor. Kızını sevdikten sonra nişan yapıyorlar. Sonra tabii nişan atılıyor. Sonra sevdikleri için kaçıyorlar. Kaçtıktan sonra evleniyorlar. Sonra ortaya işte taciz, tecavüz olayları atılıyor. Bu konu hakkında da savcılığa suç duyurusunda da bulunmuş. Bilginiz olsun yani. Tabii tabii.
Tamamdır.
Bu iddiaları yalan olduğunu dair kim atmışsa ortaya savcılıkta suç duyurusunda da bulunmuşlar yani kendileri.
Tabii bir de şey konusu var. Şimdi bu biliyorsunuz bir tarla ve para şeyinde bulunmuşlar. Teklifinde, rüşvet teklifinde. Biz size para ve tarla veririm. Siz de Nevzat da suçu üstlensin diye. Ama bu teklifin direkt İbrahim'e geldiği söyleniyor. Doğru mu bu?
Şimdi bu şekilde araya bir aracı koymuşlar. Her ikisinin tanıdığı bir aracı var. Her ikisinin tanıdığı bir aracı olduğu için yani Güranlardan değil. Örnek veriyorum, Mustafa abi senle ben husumetliyiz ama Mehmet abi ikimizin ortak noktasını bulmak için araya giriyor. Araya giriyor. Araya girdikten sonra bunlara bir teklif geliyor. Teklif bunlar da kabul etmiyor. Diyor kesinlikle benim babam niye suçu üstlensin? Tabii akabinde tek şeyden sonra işte bu iddialardan sonra jandarmaya bu konu bu iftira bu rüşvet meselesi yüzünden jandarmaya şikayetçi oluyorlar. İşte bize rüşvet teklif ediyorlar ve bu konu hakkında da bir şikayetçiyiz. Bunu da dile getiriyorlar. Yani şu anda mesela 2 gün önceydi yanlış değilsem 2 gün, 3 gün önceydi jandarma tarafından şikayetleri alındı yani. Şu anda o da soruşturma dosyasına girdi.
Anladım, güzel. Peki şey de şimdi İbrahim Güranlarla arası çok iyi. Özellikle Baran Güran'a Bremen yani kardeşim de hitap ediyor. Ve kendisiyle de bayağı iyi, hatta bir gün öncesinde de onların evinde falan kaldığı da söyleniyor. Ama diğer taraftan Güranlar diyor ki biz bunlarla husumetliydik diyor. Biz bunları değil evimize, evimizin yakınına almayız diyor. Baba Arif Güran hatta şu an Beyaz TV'de daha
Husumetli falan değildiler. Yok. Yok, husumetli falan değildiler. Kesinlikle husumetli falan değildiler. Yani husumetli olsa bugün yani Güneydoğu'da insanlar husumetli olduğu zaman buranın bölge şartlarını biz hepimiz birbirimizden daha çok iyi biliyoruz. Yani bugün insanlar husumetli olduğu zaman yani bir yerden bir yere gidemiyor yani arkasına bakarak evine gidiyor Güneydoğu bölgesinde. Yani bir de aynı köyde barınıp husumetli olacaksınız. Her gün birbirinizi göreceksiniz. Öyle bir dava var mı? Öyle bir Türkiye var mı? Öyle bir köy varsa biz de gidelim. Bu yalandır.
Peki şeyi nasıl?
Yani ben devamlı onlarla görüştüğüm zaman da bunu dile getiriyorlar. Biz çok samimiydik. Yani İbrahim durdu. Zaten Enes'in annesi beni büyütmüş yani.
Ben o kadar ekmeğini yemişim, suyunu içmişim. Ne zararım olabilir ki onlara? Yani bunu da dile getiriyorlar yani. Onları da mesela şey yapmıyorlar. Kötülemiyorlar da. Ama diyor yani diyor şimdi iftira atsak günahtır.
Peki şeyi hiç söylemiyorlar mı?
Diyor yani biz kötü falan değil.
Sen işte Bahtiyar ailesiyle görüşüyorsun ya, Bahtiyar ailesi bir senaryoyu ortaya koymuyor mu? Mesela ne oldu da o evde ne oldu da Narin Gördü öldürüldü?
Ya şöyle şimdi ben size özel geçeyim bu konuyu. Yine ben altını yine özel geçeyim bu konuyu. Şimdi bu Nevzat Bahtiyar evden çıkıyor. Saat 2 sularında, 2:30 sularında evden çıkıyor. Evden çıktıktan sonra şeye gidiyor işte, diyor ki ben gidip galiba sulama yapacağım. Gidiyor bakıyor ki su yok. O ara Salim Güran'ı arıyor. Salim Güran'ı aradıktan sonra Salim Güran diyor ki ben diyor sana 5-10 dakikaya dönüş yapacağım diyor. Bekle diyor. Sonra akabinde dönüş yapmıyor. Tepeden Nevzat Bahtiyar'a sesleniyor. Nevzat Bahtiyar'a sesleniyor, diyor ki gel. Geliyor Nevzat Bahtiyar Arif Güran'ın evinin içine giriyor. İçeri girdikten sonra Narin'in cansız bedenini yerde görüyor. Ondan sonra diyor ki ben işte babası diyor ki ben falan yapamam falan filan işte karşı çıkıyor. Diyor ki artık sen de benim diyor artık suç ortağımsın, gördün artık. Yapmasan da diyor ben diyor 14 aşağı köyde de bunun 14 yaşındaki bir oğlu var, orada top oynuyor. Diyor ki yapmasan diyor ben senin oğlunu gidip orada öldürürüm. Bir saat sonra da seni öldürürüm. Bunu da dile getiriyor. O akabinde dedi işte ben de neyse aldım Narin'i. Almış Narin'i götürmüş şeye, dereye götürmüş. Yalnız burada şunu söylüyor evdekilere devamlı. Diyor ben torbanın ucunu dışarıda bırakmıştım.
Hımm.
Torbanın ucunu dışarıda bırakmıştım ki yarın bir iki gün sonra arama çalışmaları olduğu zaman çıksın ortaya. Diyor yalnız benden sonra başkaları gitmiş ki bunu biraz daha içeri suyun içine koymuş. Üzerine de 5-6 tane daha taş atmışlar, öyle bırakmışlar. Ama diyor ben bir taş bırakmıştım. Bunu defalarca söylüyor ailesi. Şimdi eşine de söylemiş, diğerine de söylemiş, İbrahim'e de söylemiş. Yani doğaçlama anlatıyorlar yani. Böyle kekelemeden, doğaçlamadan gerçekten böyle çok düzgün bir şekilde aile fertleriyle görüştüğüm zaman hem Türkçe hem Kürtçe görüştüğüm zaman çok da güzel anlatıyorlar yani. Yani demiyorlar biz suçsuzuz. Bunu da değil. İzleyiciler de burada olduğu zaman değil ben Nevzat Bahtiyar'ı savunuyorum. Onlar da diyor biz suçlu değil, yani suçsuz değiliz, suçluyuz. Ama bizi bu şekilde suçlayın. Öldürmekle suçlamayın diyor.
Evet, zaten biz de yayınlarımızda söylüyoruz.
Şimdi senaryo bu şekilde.
Yani Nevzat Bahtiyar değil ya.
Sonra Salim Güran da demiş ki, Salim Güran da Nevzat'a demiş ki sen bu cesedi yok et ki ben işte Yüksel'le ben bir şey yaşadık falan işte görmüş falan filan.
Bu şekilde üstünü kapatmaya çalışmışlar. Para mevzusuna gelince hiçbir şekilde para almamış. Onu da açıklık getireyim size. Diyor ki ben aile fertleriyle görüştüm. Hesap dokümanlarımız hepsi kontrol edilebilir. Kesinlikle. Hiçbir şekilde ama o ara o evdeyken 200 milyar lafı geçmiş. Bu şekilde geçmiş. Ya demiş sen bunu yok ben sana şimdi 200 milyar para vereceğim. Ben bunu sordum. Diyor ki benim babam yalan konuşamadığı için hani ne desen soruyor. Saf olduğu için o ara 200 milyar lafı da söyle, demek ki o ortamda geçmiş ki onu da söylemiş. Bunu da söylüyorlar yani. Şimdi inkar etmiyorlar.
Peki Muharrem Bey, bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Ev içerisinde Salim Güran'ın Nevzat'a silah çektiği söyleniyordu.
Şimdi ben bunu söyleyeyim size. Hatta ben söyledim niye söylemediniz? Ben onlara söyledim niye söylemediniz? İşte bir iki gün sonra babam çıkıp söyleseydi işte ki işte ben iftiracı yani şikayet etseydi daha iyi olurdu. Dedi köyde Salim gözünü benden ayırmıyordu. O silahı ben tek görmedim. Oradaki bütün medya gördü, vali bey gördü, milletvekilleri gördü. Benim de silahım vali beyle oturuyordu yani. Şimdi gözdağı veriyordu. O yüzden dedi ben dedi Salim'den korktuğum için, Salim'in de gözleri bende olduğu için ben fazla bir şey yapamıyorum köyün içinde. Yoksa diyordu ben de vicdan azabı çekiyordum. Bunu da dile getiriyor yani.
Yani burada anlaşılan Güran ailesinin baştan sona kadar algı üzerine algı yaptığı değil mi?
Ortada silah olduğu için, şimdi Nevzat Bahtiyar'ın da bunların ne kadar güçlü olduğunu da bildiği için, milletvekillerinin de arkasında olduğu için, hatta bunu söylemiş. Demiş ya demiş bir iki gün sonra biz de olur demiş, olayın üstünü kapatırız zaten demiş. Hiçbir şey olmaz demiş. Ama iş patlayınca ulusal medyada, kamuoyunda artık kimse kimseyi kurtaramamış yani. Hani bugün benim aileye bakış açım da bu şekilde. Ben hepsiyle de görüştüm. Yani onlar da hani yine altını çizerek söylüyorum. Demiyorlar biz suçluyuz. Yani suçlu olduklarını söylüyorlar. Altını çizerek söylüyorlar. Ama yani ben baktığım zaman gerçekten ifadelerine zaten ben mesela annesiyle görüştüm. Annesinin de aynı şekilde ifadesi söyledi bana. Yani zaten bu iddianamede çıkan her şey aynı şekilde annesi bana söyledi. Ben iddianameyi okumamıştım bakın. Ben iddianameyi okumamıştım. Ben annesiyle görüştüm. Sonradan iddianameyi okumuştum. Annesiyle birebirdi iddianame. Birebirdi.
Evet, annesinin ifadesi de var. İfadesinde şey diyor, aslında Yüksel Narin kaybolduğunda öldüğünü biliyordu. Çünkü hep ağlayarak şey diyordu, onu ne olur işte cesedini bir kenara atın, bari bir mezarı olsun diye haykırıyordu ve sonra bir iki gün sonra da bizi evlerini yakınına almamaya başladılar. Sadece aile bireyleri gelebilir diye.
Böyle bir iddiası da vardı. Hiç bu tür şeyler de konuştunuz mu Nevzat Bahtiyar?
Şöyle ben mesela bu konuda ben örnek şöyle annesi mesela fazla bizde yani annesi fazla bizde konuşmuyordu ama mesela İbrahim daha çok bizde konuşuyordu. Annesi yani Türkçe, Kürtçe çeviri yaptığı için biz bazı gazeteci arkadaşlarla konferans şeklinde görüşüyoruz. Şimdi onlar anlamadığı zaman ben çeviri yaptığım <laughs> zaman biraz sıkıntılı oluyordu bu iş şekilde.
Evet.
Biz İbrahim'in devamlı, Ferhat'ı ya da abi Cavit abi vardı yalnız işte onu devamlı konuşturuyorduk. O konuşurdu. Şimdi Maral Hanım da görüşüyorduk bazen. Maral Hanım da Türkçe, Kürtçe bilmediği için o yüzden biraz sıkıntı olduğu için biz fazla anneyle görüşmüyorduk açıkçası. Ama annenin söylediği gibi anne ile Yüksel'in arası çok iyiydi. Çok çok iyiydi. Yani bir mahalle gibi düşünün. Yani mahallede komşular ne kadar iyiyse köyde bunlar da abla kardeş gibi düşünün yani. İyiydiler. Sonradan tabii artık yavaş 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 eve gitmeye başlamışlar. Tabii toplantılar falan oluyormuş. İbrahim oradakilerin de söylediğine göre. Ama anne yani annenin arası iyi olduğunu söyledi bize anne. Yani iyiydi yani, araları iyiydi yani kötü değildi. Daha önceden de iyiydi yani hep görüşüyordular zaten. Yok yok şimdi bu şekilde husumet olsa ya ben Mustafa Bey şimdi ben size husumetli olsam bir kafede karşılaşsak kavga etmez miyiz?
Evet, buyur. Tabii ki ederiz yani.
Ederiz. Ya bunlar aynı köyde kalıyorlar ve köy Güranların köyü. Husumetli olsalar bunları o köyde barındırırlar mı? Ya ben size soruyorum. Barındırsız barındırır mısınız?
Evet.
Köy sizindir. Beni siz kendi köyünüze barındırır mısınız?
Zaten bunun için mantığa uymuyor. Bizim de mantığımıza bir türlü uymuyor.
Barındırmazsınız yani. Zaten mantığa uymuyor. Yani mantık dışı bir şey. Yani bize başka şeylerle gelseler. Şimdi bunlar zannettiler ki Nevzat Bahtiyar ailesi hiç konuşmayacak.
Evet.
Hep kamuoyunda bazı gazetecilere işte örnek veriyorum iddialara göre ben şahit olmadım. Gazetecilere para verilmiş, işte bazı avukatlar yüklü miktarda para almış, bazı ulusal medyalar aynı şekilde yüklü miktarda paralar alınmış diye iddialar da ortalıkta dolaşıyor. Bu yüzden aile hiç kimseye güvenmiyor açıkçası. Hiç kimseye. Örnek vereyim şu şekilde. Ya işte ben Mustafa Bey'e konuştum ya da Muharrem Bey'e konuştum. Bunlar gitti bizim lafı gevelediler. Mesela A Haber'e konuşmuşlar, isim veriyorum. A Haber'e konuşmuşlar ama dünya kadar pişman olmuşlar.
Hı.
Yani diyor keşke biz konuşmasaydık.
Niye? Nasıl bir sıkıntı yaşadılar?
Pişman olmuşlar. Ya sıkıntı değil ama diyor biz gidip örnek veriyorum biz de konuşuyor ama gidip başka şeyler söylediği zaman biz bu şekilde olmuyor. Biz ne anlatıyorsak ağzımıza ne çıkıyorsa biz onun arkasındayız diyor. Bunu da dile getiriyor ama diyor ben diyor örnek veriyorum sen böyle konuşuyorsun gidip arkamdan şöyle konuşuyorsun. Bunu da söylemiyor.
Peki şeyi de merak ediyorum. Şimdi Baran'la arası çok iyi İbrahim'in özellikle ve hiç bu süreçte hani Baran da onlara iftira attı, işte babası da hiç böyle telefonla arayıp ya da bir mesajla ya Baran kardeşim sen ne yapıyorsun diye hiç sormuş mu?
Vallahi galiba bir kere aramıştı onu. Yanlış değilsem. Bir kere telefonla görüşmüşler. Ya demişler tam orayı ben hatırlamıyorum. Aralarının bu aradaydı. Ama bir kere görüştüklerini biliyorum ben. Bir kere görüştüklerini biliyorum.
Köye geldik.
Ondan sonra hiç görüşmemişler. Bir kere.
Evet, garip.
Yok, köye geldiği zaman zaten İbrahim köyde değildi. İbrahim köyde değildi. İbrahim 3 gün, olayın 3. gününde köye geliyor. 3. gününde köye geldiği zaman zaten o akşam bile Güranların evinde uyumuştu.
Bir şey de soracağım.
Yani Narin'in bulunduğu ikinci gün. Narin'in bulunduğu ikinci gün yani köye gelmişti.
Evet, bir genel, evet. Bak yani o kadar da iyiler. Şimdi genel bir soru soracağım. Şimdi sen aile bireylerinin birçoğuyla, Bahtiyar ailesinin bireylerinin birçoğuyla görüştün. Görüşme sağladın. Bu görüşme içerisinde senin tamamen bir gazeteci olarak, bir insan olarak senin izlenimin neydi? Ne hissettin ve senin kafanda nasıl bir Bahtiyar ailesi şekillendi?
Yani ben şu şekilde mesela ben Ferhat'la da görüştüm. Zaten ilk Ferhat'la görüştüm. Ferhat biraz İbrahim kadar değil. Ferhat biraz şeydir. Ama mesela ben gerçekten hepsiyle de görüştüm. Anneyle de görüştüm bizzat. Ondan sonra yanlış değilsem abla mıydı, yengeleri miydi? Onunla da görüştüm bizzat. Hemen hemen hepsi beni dinliyordu zaten. Telefon hoparlörü değil. Yani ben bunu söylüyorum. Gerçekten de bana göre, yani benim izlenime göre bu Nevzat Bahtiyar kullanılmış biridir. %100 kullanılmış biridir. Altını çizerek söylüyorum. %100 kullanılmış biridir. Çünkü niye diyeceksiniz? Yani bu şekilde ben olayın şimdi tam seyrini bu şekilde çözüyorum. Yani şimdi Nevzat Bahtiyar onun tavuğuna dahi kişi kişilese onun 7 sülalesini yok edecek bir güçtedirler. Sence benim 7 sülalemi yok edecek bir güçte olan bir insanın ben kızına dahi eller miyim? Saçının teline dahi dokunur muyum? Dokunmam. Yani Nevzat Bahtiyar sadece kullanılmış, işin içine girmiş ama çıkamamış. Aile bireyleri de hepsi bunu söylüyor zaten. Diyor ki ya yani biz zaten yanmışız, yani yapacağımız keşke olmasaydı ama olmuş, kullanıldık, yapacak bir şey yok. Benim izlenime göre yani Nevzat Bahtiyar sadece taşımakla, ha, bu suç mu? Suçtur. Taşımış, götürmüş, koymuş ama öldürmemiş. Ben bunu diyebilirim yani. Rahat bir şekilde bu saatten sonra diyebilirim. Nevzat Bahtiyar öldürmemiş ama yardım ve yataklık yapmış.
Yani ailenin anlattığına göre de Nevzat Bahtiyar çok saf bir adam, kullanıma açık bir adam değil mi? Öyle bir şey.
Tabii tabii. Tabii tabii yani zaten hani aile mesela aile bireylerinde şu ki, geçenlerde bir yerde daha konuşmuşlar, bir yerde daha haber de demişti yani bunlar nasıl para kazanıyor? Şimdi bunlar hepsi inşaat işleri, hep gurbet işleri olduğu için hep dışarıya gidip çalışıp geliyorlar. Babaları da burada kaldığı için zaten Çarlıklı'da yeni ev yapmışlar.
Hep babalarına çocukları destek veriyor. Babaları da çalışıyor ama çocukları destek veriyor. Şimdi zaten bu 200 milyar lafı komik, komik bir rakamdır. Bugün bir inşaat ustasının aylık geliri 60 bindir. En kötü 50 bin olsun. Ki 50 bine kalmamış ama yine en kötü 50 bin olsun. Yani 3 kişi çalıştığı zaman zaten senin aylık gelirin 150 bindir.
Evet.
Yani şimdi bu ufak rakamlarla bunu da dile getirdiler. Dedi ya bu ufak rakamlarla gelmesinler zaten. Yani dedi bunlar hep komplo kurmuşlar üstümüze. Bunu da dile dile getiriyorlar açık açık. Görüşüyorlar da devamlı babayla da görüşüyorlar. Budur yani. Bunu da hep dile getiriyorlar yani Mustafa Bey.
Badin var mı sorun?
Yani sizin
Yani sorduğum şey olarak düşündüm ben.
varsa
Yani ben olayın ilk günden beridir Nevzat'ın sadece bir taşıyıcı olduğunu, korkudan bunu işlediğini sordum. Yani düşündüm. Hala da öyle düşünüyorum. Yani Muharrem Bey de zaten beni teyitledi bu konuda. Çok teşekkür ediyorum kendisine. Yani benim korkum şeydi, Nevzat Bahtiyar'ın cezaevinde kendine bir zarar vermesi ya da başkaları tarafından zarar verilmesiydi. Çünkü o psikoloji çok önemli. Bunu biliyorsunuz. Çünkü kendisi ifadeye gittiği zaman ifade görüntülerinde Nevzat Bahtiyar'ın çöktüğünü görmüştük. Yani psikolojikman çok kötü bir durumda olduğunu görmüştük. Yani Muharrem Bey'e sordum sağ olsun. O da cevap verdi. Teşekkür ediyorum kendisine.
ya bunu da söyledi yani tek endişesi tek Nevzat Bahtiyar'ın bunu da söylüyor yani diyor ben ölümden korkmuyorum. Yani ben vallahi beni öldürseler korkmuyorum ama çocuklarıma bir zarar gelmez. Tek endişesi budur. Tek endişesi dışarıdaki eşidir, çoluk çocuğudur. Başka hiçbir şey yok. Yani şimdi kendisi ölse bu kadar kendine acımaz. Ama çocuklarına diyor, benim çocuklarıma diyor bir şey olmaz. Çünkü diyor ben çocuklarım için zaten bu işin içine girmişim.
Evet. Çok teşekkür ederiz.
Yoksa diyor beni öldürseydi oğluna bunu söylemiş. Demiş vallahi eğer sadece beni öldürseydi ben Narin'i alıp götürmezdim dereye. Ama beni küçük oğlumla da tehdit etti.
Yani o silah soruma da cevap alamadım bu arada. Ev içerisinde ilk görüşmede Nevzat Bahtiyar'ın şey...
Vallahi ben onu sormadım. Ben o Mehmet Bey şu şekilde şimdi ben sormadım sorunun cevabını size verirsem yanlış olur. Ama ben bu soruyu soracağım.
Çünkü Nevzat Bahtiyar kendi ifadesinde söylemişti. Kendi ifadesinde söylemişti. Eve gittiğim zaman bana silah çekti. Bunu artık sen de benim suç ortağımsın.
Ben bunu sormadım. Yalan olmasın ben bu konuyu hiç sormadım ama soracağım. Mustafa Bey'e ileteceğim bu sorunun cevabını.
Teşekkür ediyoruz.
Çok teşekkür ederiz Muharrem. Emeklerine sağlık.
Ben teşekkür ederim.
Bölgede
Teşekkürler. İyi yayınlar.